Bebeklerinizin gelişimi için 0-6 ay arası dönem oldukça kritik. Bu dönemde eğlenceli aktivitelerle onların dünyasını zenginleştirmek mümkün. Renkli oyuncaklar kullanarak görsel uyarım sağlayabilirsiniz. Bu oyuncaklar bebeklerin dikkatini çeker ve hayal güçlerini geliştirir. Sesli oyuncaklar da harika bir seçenek. Bebekler farklı sesleri duyduğunda şaşırır ve ilgilerini çeker. Onlara müzik dinletmek de oldukça faydalıdır. Yumuşak melodilerle bebeklerin ruh hali olumlu yönde etkilenir. Ellerinizi kullanarak bebeklerle oyun oynamak da çok eğlenceli. Onlara parmak oyunlarıyla ritim ve hareket kazandırabilirsiniz. Ayrıca yüz ifadeleriyle oynamak onların sosyal gelişimine katkı sağlar. Bir başka harika aktivite de bebek masajıdır. Bu hem rahatlatır hem de bağ kurma fırsatı sunar. Bebekler dokunuşlarla kendilerini güvende hisseder. Unutmayın, her bebek farklıdır. Onların tepkilerini gözlemleyin ve aktiviteleri buna göre ayarlayın. Bu dönemdeki küçük anlar büyük anılar yaratır.